Merhaba, ben Lean Gökçe. Bugünkü ekipmanımız bir adet glute band. Glute band kullanarak yine kalça kaslarımızı çok aktif ettiğimiz bir ders yapacağız. Bunu yine dizlerimizin üzerine geçirerek başlıyoruz. Bir ayağım önde, bir ayağım arkada. İlk glute band dersinde e, ayaklarımı hafif yana açıp hip hinge'imi yapıp kalkmıştım ve kalçamı hissetmiştim. Şimdi yine single leg Bulgarian deadlift, single leg deadlift varyasyonları olan deadlift hareketimizi yapacağız. Bir ayağımı diğer ayağımın biraz uzağına doğru yerleştirdim ve parmak ucundayım. Topuğumu yere değdirmiyorum. Hep topuğumu ittiriş yapıyorum yukarıya doğru. Ellerim belimde, omuzlarımı da geriye doğru açtım. Yine hip hinge'ini yapıyorsun. Bunu geriye esneterek değil de öndeki bacağını. Öndeki diz ayak parmak ucunun üstünde kalsın. Geri kalan eğilişi kalçadan yap. Ve sonra yavaşça kalktığında sağ kalçanı sık. Hangi bacağın öndeyse o aktif olacak. Diğeri ise kasılma tamamen ondan çıksın diye pasif rolde kalıyor. Sağ bacağındayız. Eğer ikisi yan yana olsa ikisi de aynı anda çalışacakken bunu ben devre dışı bırakmak için geriye aldım ve dizimi büktüm. Sağ tarafta ise yoğun bir baskı hissetmem gerekiyor. Ellerin belinde, omuzlarını açtın. on iki tekrar sağ yapıyoruz. Yavaşça eğildiğinde kalçanı uzat. Sağ popoyu yukarı uzat. Sola rotasyon yapma gövdeden. Aşağı doğru eğil. Kalktığında sağ kalçanı sık. Solu boş ver. Solu da sıkmaya çalışma. Sağ kalçanı sık. Yavaşça eğil tekrardan. Sağ kalçada gerginliği hisset. Kalktığında sık ve akıcı şekilde devam. üç. Belin içeride, karnın sıkı. Sık. dört. İn, eğil. Ve kalçanı sıkıştır. beş. Dizim ve kalçam aynı anda büküldü. Aynı anda düzleşti. altı. İn ve kalk. altı tane daha. Hop. Hop. beş tane daha. Tek taraflı egzersizlerde gelişimi çok daha iyi görürüz. Aynı zamanda sağ sol taraf eşitsizliğinden de kurtulmuş oluruz. O yüzden tek taraflı egzersizler çok önemli bizim için. İki tane daha yapacağız. Eğil. Omuzların açık, kafanla da aşağıya bakıyorsun. Kalktığında karşıya. Haydi son tekrarın. İn ve kalktığında sık sağ kalçanı. Hemen ayak değiş. Solla devam. Tekrar anlatmıyorum. Eğildik. Kalçam yukarıda, kalçamı esnettim. Kalktığımda sol kalçamı sımsıkı yaptım. Sağ serbest. iki. Eğildiğinde kalçanı hisset. Kalktığında ve sık. üç. Yavaş eğil. Ve kalktığında sık. dört. Al nefes. Ver nefes. beş. altı. Sağ tarafa doğru dönmüyorum. Hep öne bakıyor kalçam. Son altı. Sık. Son beş. Hop. Kalça kaslarını hissetmeye başla. Son dört.
Üç. Aşağıda gerginliği hisset. Kalktığında sıkınlaş, sıkılaşmayı hisset. Son iki. Hop. Hop. Haydi son tekrar. Hop. Hop. Bırak, dinlen. Bir set daha yapacağız. Güzel dinlenin. Bandınızın yeri oynadıysa düzeltin biraz. Uh. Hissettiriyor değil mi? Direnç güzel. Bandın yoksa bandsız da yapabilirsin. Önemli değil. Mini bandın varsa daha esnek olanlar onunla da yapabilirsin. Hepsini de hissederiz zaten. Glute bantlar ama kalça kasını gerçekten çok inanılmaz derecede devreye sokuyor. O yüzden glute bandın adı da kalça bandı işte. Yani kendi amacına uygun bir ismi var. Sağ ayağı öne, sol ayağı parmak ucuna aldım. Yavaş aşağı doğru eğildim. Kalçamı sık, eğildim, esnedim. Kalktım ise kalçamı sıktım. iki, eğil. on iki tane akıcı şekilde. Hop. üç, in ve kalk. dört, in ve kalk. beş, hop. Hop. altı, hop. Hop. yedi, beş tane kaldı. Akışı bozma, hareketi hisset ama odaklanmanı hiç bozmuyorsun. Hep odaklanarak devam. Son üç, iki, hop. Hop, haydi son. Hop. Ve hop. Değiş hemen. Başladık bile. Yavaş eğil, kalçanı hisset, esnediğini ve sık. iki. Yavaş. Yavaş kalk ve sık. üç. Sırtını dik aşağı indiğinde de kalktığında da dört. Hop. Hop. beş. Bence artık alıştık harekete, akıcı bir şekilde yaptığınıza inanıyorum. altı. Sol kalçayı hisset. yedi. <clears throat> Çok geriye yatma. Geriye doğru yatmak yok. sekiz. Önde kal. Oh. dokuz. Çok az kaldı. Son üç tekrarımız. Hisset. Sıkıştır. iki. Hisset. Sıkıştır. Son kez. Hop ve sıkıştır. Dinleniyorsunuz güzelce, sırt üstü uzanacağız. Şimdi avuç içlerim yerde. Kafamı güzelce yerleştirdim yere. Harekette sağ bacağımı öne uzatıyorum. Kalkarken, sol kalçamı sıkarken sağ dizimi karnıma çekiyorum. Burada belini ittirmiyorsun. Ne yapıyorduk? Her tekrarımda bu pelvic bridge'lerde, shoulder bridge'lerde, hip thrust'larda kalçamı sıkıyorum. Sıktım. Anlaştık mı? Hazır. Yerleş güzelce. İlk harekette sol bacağım önde başladığım için yine sol bacağım, Sağ bacağım önde başladım. Sağ bacağım önde başladığı için yine sağ bacağım aşağıda yerde kalacak. Yine onu ilk çalıştırmak istiyorum. Yavaşça sol bacağını da öne uzat. Kalktığında sağ kalçanı sık ve sol dizini çek. İndiğinde uzat ve bir daha iki. Yere sol ayağın değmeyecek. Havada ve üç. Kalçan değebilir ama bacağın değmeyecek. Ayağın değmeyecek. Dört. Bant biraz geriye kaydı. İndirdim ve akışta devam ediyorum. Beş. Uza ve indiğinde sık sağ kalçanı altı. Son dört tekrarın. Üç. Nefesi unutma, boynunu kasma. Son iki. Sık sağ kalçanı hisset. Haydi son. Sık sağ kalçanı hisset. Yavaşça in. Diğer tarafla devam ediyoruz. Bandı yine biraz daha aşağı alalım. Kayıyor zaten hareket esnasında. Yerleştim güzelce. Avuç içlerim yerde. Omuzlarımı kulağımdan uzaklaştırdım. Sol kalçamı kaldırıp sıkarken sağ dizimi çektim ve başladım harekete. İndim. Popom değdi ama ayağım havada. iki, üç, çek, sık sol kalçanı ve dört, beş, beş tekrarımız daha var. Çek, sık kalçanı. Son dört, üç, iki, belini koru, belinde ağırlık istemiyorum. Son. Bam. Ve bırak dinlen. Yine bandı indir. Güzel dinlen. Bir set daha yapacağız aynılarından. Kalçan rahatlasın biraz. Uzatarak da dinlenebilirsin. Oh, kasılı kalmasın kalça kaslarımız. Haydi bakalım, hazırsan pozisyonumuzu alalım. Yine sağ ayağım yerde, sol bacağım uzun. Bant bende de kayıyor. Neden kayıyor diye düşünmeyin. Taytlarımızdan kayıyor. Eğer çıplak tendeyse çok daha iyi tutar. Sorun yok ama hareketi yapmaya devam edin. Bir. Çek. Yavaş in. İki. Üç. Sık sağ kalçanı. Karnını da sık. Dört. Beş. Beş tane daha. Hop. Haydi son dört. Üç. Sıkıştır sağ kalçanı belini ittirmeden. Son iki. Hop. Haydi son tekrarın. Bam ve bıraktık. Solla devam. Koy bakalım, yerleş. Ve hazır. Bir. Sık sol kalçanı. İndiğinde uzatıp iki. İndiğinde uzatıp üç. Dört.
Beş. Son beş. Son dört. Hadi bakalım. Üç tane daha. İki. Son kez sıkıştır kalçanı. Hoppa. Ve bırak, dinlen. Artık son hareketimizi yapacağız. İki set bitireceğiz. Bu harekette hem alt karın hem dış bacak aktif olacak. Instagram hesabımda paylaştığımda çok da sevmiştiniz bu hareketi. Beraber yapınca da daha güzel sonuç alacağımıza da inanıyorum. Dirseklerin yerde, avuç içlerinde de yere baskı uygula. Belini çok böyle yere bastırma ama C şeklinde kalsın. İçeride de tutma. C şeklinde çeneni aç, öne doğru kıvrılmasın. Veya yukarı bakmaya çalışıp boynunu kasma. Ayaklarını tabletop pozisyona getirip ve e, flexini yap. Ayak parmak uçlarını kendine doğru çek. Dirseklerinden de güç alıyorsun. Önce bandı açıyorum. Sonra yavaş aşağı indirirken belimi öne almıyorum. Belim gerideyken aşağı indiriyorum. Kaldırıyorum. Dizlerimi biraz kapattım. Açarken ayağını açma veya ayağın burada kalıp dizin açılmasın. Ayak ve diz aynı hizada açıldı. İndi. Geldi. Kapandı. Anlaştık mı? on beş tekrar yapacağız. Aşağı indirirken şunu sakın yapma. İnanılmaz beline yük verirsin ve belinde çok büyük hasara yol açarsın. Hep böyle tut. Hazır. Kaldır. Flex'teyiz. Bir. Aç. İn. Belini geride tut. Kalk. Kapat ve iki. Diğer türlü zaten açtığın an alt karın devrede değil. Alt karında hiçbir fark hissetmezsin. Üç. O yüzden geride tutup bacaklarınla in. Kapat. Dört. Hop. İn. Gel. Kapat. Beş. Hop. İn. Gel. Altı. Hop. Yedi. Sekiz. Dokuz. Üç tane daha. Dayanın. On. Alt karnını sık. On bir. Dış bacak basan kalça zaten çalışıyor. Haydi son. Ve bırak bir dinlen. Son bir setimiz kaldı. Tam yatarak da dinlenebilirsin. Tam kalkarak da dinlenebilirsin. Nasıl rahatsan. Bir set daha yapıp kurtulacağız şimdi. Umarım eğlenceli geçmiştir bu derste. Kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın bu arada. Çok önemli bunlar benim için. Hazır. Haydi gelin yerleşin.
Kaldırın ayakları. Flex'teyim. Belimdeki boşluğu kapattım. Aç. İn. Belini geride tut. Kaldır ve kapat. iki. Hop. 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 Kapat. üç. on iki tane yapın ve bitirin sonra. dört. Hızlanmayın sakın. Benim hızıma ayak uydurun ki hissedelim. beş. Nefesini al. Ver. Tutma nefes. altı. Hop. Hop. yedi. Hop. Hop. sekiz. İndir. Kaldır. dokuz. İndir. Kaldır. on. Çok az kaldı. Dayanın. on bir. Hop. Hop. Haydi son kez yap. İndir. Kaldır. Kontrol bir şekilde ellerinden destek alıp kalk. Bandını çıkart. Bu şekilde de bu dersi de tamamlamış olduk. Bir sonraki derslerde de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.